Merhaba arkadaşlar, İndirim Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 27 Mart 2025 tarihine kadar geçerli Migros Money Card ile yapacağınız alışverişlerinizdeki indirimli ürünler ile Migros Seç Al kampanyası 50 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünleri hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Bingo Soft Sensitive Yumuşatıcı 5 litre 178 lira 95 kuruş yerine 134 lira 95 kuruş. Pril sıvı bulaşık deterjanı limon aromalı 5 kilogram 225 lira 95 kuruş yerine 179 lira 95 kuruş. Fairy Platinum bulaşık deterjanı 500 ml 93 lira 95 kuruş yerine 64 lira 95 kuruş. Perwoll siyah ve renkliler için sıvı deterjan 3 litre adet fiyatı 280 lira 95 kuruş yerine 189 lira 95 kuruş. Sleepy yüzey temizlik havlusu portakal aromalı yüzlü paket 133 lira 50 kuruş yerine 74 lira 95 kuruş. Finish parlatıcı limon aromalı 250 ml 99 lira 95 kuruş yerine 79 lira 95 kuruş. Domestos çamaşır suyu 1850 ml 122 lira 95 kuruş yerine 79 lira 95 kuruş. Suyu klasik 4 litre 149 lira 95 kuruş yerine 104 lira 95 kuruş. Cif Ultra anında etki ikili avantajlı paket 179 lira 90 kuruş yerine 149 lira 95 kuruş. Uzman Kasap ızgara köfte 320 gram 165 lira 95 kuruş yerine 125 lira 95 kuruş. Yudum ayçiçek yağı 5 litre 379 lira 95 kuruş yerine 329 lira 95 kuruş. Namet soslu pişmiş dana köfte 250 gram 99 lira 95 kuruş yerine 74 lira 95 kuruş. Dana kokoreç baharatlı 200 gram 199 lira 95 kuruş yerine 99 lira 95 kuruş. Pastavilla makarna çeşitleri 500 gram adet fiyatı 32 lira 95 kuruş yerine 24 lira 50 kuruş. Bolca alt but kemiksiz hindi 500 gram 207 lira 95 kuruş yerine 129 lira 95 kuruş. Gedik çok tahıllı çıtır fileto 250 gram 84 lira 95 kuruş yerine 59 lira 95 kuruş. Gedik acılı çıtır bonfile 200 gram 69 lira 95 kuruş yerine 49 lira 95 kuruş. Uzman Kasap misket köfte 400 gram 215 lira 95 kuruş yerine 189 lira 95 kuruş. Duru pilavlık bulgur kilogram fiyatı 49 lira 95 kuruş yerine 34 lira 95 kuruş. Hasata Kırşehir Koçbaşı nohut kilogram fiyatı 114 lira 95 kuruş yerine 79 lira 95 kuruş. Söke un 5 kilogram 173 lira 95 kuruş yerine 99 lira 95 kuruş. Pure Life Himalaya tuzu 500 gram 159 lira 95 kuruş yerine 119 lira 95 kuruş.
Komili Natürel Sızma Zeytinyağı 2 litre 656 lira 95 kuruş yerine 469 lira 95 kuruş. Komili Riviera Zeytinyağı 2 litre 576 lira 95 kuruş yerine 429 lira 95 kuruş. Sunar mısır yağı pet şişe 5 litre 309 lira 95 kuruş yerine 274 lira. Hasata Mardin kırmızı mercimek kilogram fiyatı 94 lira 95 kuruş yerine 49 lira 50 kuruş. Hasata Yozgat yeşil mercimek kilogram fiyatı 124 lira 95 kuruş yerine 89 lira 95 kuruş. Bingo yüzey temizlik havlusu beyaz sabun 96'lı paket 124 lira 95 kuruş yerine 94 lira 95 kuruş. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 3.2 litre 169 lira 95 kuruş yerine 118 lira 95 kuruş. Dalan sıvı sabun Okyanus 3 litre 104 lira 95 kuruş yerine 69 lira 95 kuruş. Selsil genel amaçlı temizleyici 500 gram 35 lira 95 kuruş yerine 24 lira 95 kuruş. Porçöz lavabo açıcı granül dörtlü paket 99 lira 95 kuruş yerine 69 lira 95 kuruş. Fairy bulaşık makinesi deterjan tableti 50'li paket 459 lira 95 kuruş yerine 299 lira 95 kuruş. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 133 lira 50 kuruş yerine 99 lira 95 kuruş. Porçöz yağ çözücü sprey 750 ml 93 lira 95 kuruş yerine 62 lira 95 kuruş. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı 16'lı paket 189 lira 95 kuruş yerine 119 lira 95 kuruş. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı 32'li paket 349 lira 95 kuruş yerine 229 lira 95 kuruş. Familia Plus Natürel havlu kağıt 12'li paket 219 lira 95 kuruş yerine 169 lira 95 kuruş. Sırada Migros Seç Al kampanyası 50 TL ve üzeri alışverişlerdeki indirimli ürünler. Altın Kılıç tam yağlı inek peyniri 500 gram 239 lira yerine 149 lira. Yayla baldo pirinç 2 kilogram 235 lira 95 kuruş yerine 159 lira 95 kuruş. Yudum ayçiçek yağı 2 litre 216 lira 95 kuruş yerine 150 lira. Omo sıvı deterjan 2500 ml 289 lira 95 kuruş yerine 169 lira 95 kuruş. Selpak Deluxe tuvalet kağıdı 24'lü paket 359 lira 95 kuruş yerine 174 lira 95 kuruş. Erşan dana kasap sucuk 300 gram 245 lira yerine 149 lira. Elidor güçlü ve parlak şampuan 650 ml 184 lira 95 kuruş yerine 114 lira 95 kuruş. Lipton Ice Tea şeftali dörtlü paket 145 lira 95 kuruş yerine 99 lira. Omo siyahlar için sıvı deterjan 2500 ml 289 lira 95 kuruş yerine 169 lira 95 kuruş. Pepsi Cola dörtlü paket 145 lira 95 kuruş yerine 99 lira.
Elidor anında onarıcı bakım şampuanı 650 ml 184 lira 95 kuruş yerine 114 lira 95 kuruş. Pril losyon aloe vera 1405 ml 129 lira 95 kuruş yerine 74 lira 95 kuruş. Lipton şekersiz şeftali dörtlü paket 145 lira 95 kuruş yerine 99 lira. Pril Power 5 etkili limon aromalı 1306 ml 129 lira 95 kuruş yerine 74 lira 95 kuruş. Çaykur'dan Filiz çay 500 gram 129 lira yerine 99 lira 95 kuruş. Banvit piliç nugget 700 gram 117 lira 95 kuruş yerine 79 lira 95 kuruş. Pınar süt %2,5 yağlı 1 litre 45 lira 75 kuruş yerine 34 lira 50 kuruş. Godiva sütlü çikolatalı fındıklı krokan 123 gram 250 lira yerine 159 lira 90 kuruş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.